Burası imparatorlukların kalbi, Topkapı'nın, Dolmabahçe'nin, Yıldız'ın şehri. Ve bir gün bu şehir, kaderini bir sultanın zekasına, korkularına ve yalnızlığına teslim edecektir. bin sekiz yüz kırk iki yılı, Eylül ayı. Beşiktaş Sarayı'nda bir çocuk doğar, Abdülhamid Efendi. Babası Sultan Abdülmecid, modernleşmeyi seven bir hükümdardır. Annesi Tiri Müjgan kadın, zarif ama kırılgan bir ruha sahiptir. Küçük yaşta kaybeder annesini. Sarayın içinde büyür ama sıcak bir aile ortamında değil, daha çok soğuk duvarlar ve karmaşık hiyerarşiler arasında. Abdülhamid çocuk yaşta sessizdir, gözleriyle konuşur. Saray hocaları onu diğer şehzadelerden farklı bulur, konuşmaz ama her şeyi duyar. Kardeşi Murat daha dışa dönüktür, Avrupa müziğine, tiyatroya düşkündür. Abdülhamid ise daha temkinli, daha gözlemci. Bir gün hocası ona sorar, sultan olsan ne yapardın, efendim? Abdülhamid gülümser, önce kimin dost, kimin düşman olduğunu öğrenir. Bu söz, ileride bir imparatorluğun kaderini özetleyecektir. Gençliği boyunca marangozlukla ilgilenir. Ahşapla uğraşmak onu sakinleştirir. Atölyesinde kendi elleriyle küçük masalar, sandalyeler yapar. Sessizlikte düşünür. Fakat sarayın dışı fırtına gibidir. Osmanlı, Avrupa'nın baskısı altındadır. Tanzimat reformları başlatılmış, Batı tarzı kanunlar yürürlüktedir. Halk umutludur ama devlet yorgundur. bin sekiz yüz altmış birde babası ölür, yerine Abdülaziz geçer. Yeni padişah otoriterdir, deniz kuvvetlerini güçlendirir ama mali disiplini unutur. Lüks harcamalar, borçlar artar. Saray içinde huzursuzluk büyür. Abdülhamid bu dönemde siyasetin kokusunu ilk kez hisseder. bin sekiz yüz altmış yedide Abdülaziz, Avrupa turuna çıkar. Yanında şehzadeler Murat ve Abdülhamid vardır. Paris, Londra, Viyana. Abdülhamid Batı medeniyetini çıplak gözle görür. Fakat bir detay onu derinden sarsar, Avrupa gazeteleri Osmanlı'yı hasta adam olarak tanımlamaktadır. Bir gece Londra'da günlüğüne yazar, onlar bizi hasta sanıyorlar. Oysa biz sadece yanlış tedavi görüyoruz. Bu satırlar onun gelecekteki politikasının temeli olacaktır. Yıllar geçtikçe Abdülhamid, sarayda gözlemci bir figür haline gelir. Ne çok görünür, ne de çok konuşur. Ama herkes onun zekasını bilir. Özellikle de teyzesi Pertevniyal Valide Sultan. bin sekiz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde imparatorluk artık çatırdamaktadır. Abdülaziz tahttan indirilir. Yerine önce beşinci Murat geçer ama akıl sağlığı kısa sürede bozulur. Saray çaresizdir. Devlet adamları yeni bir aday arar, Şehzade Abdülhamid. Tahta çıkmadan önce Mithat Paşa ona yaklaşır. Anayasa ilan edeceğiz, meşrutiyet getireceğiz. Millet senden bunu bekliyor. Abdülhamid başını eğer, sessizce dinler. Sonra sadece şunu söyler, devlet yaşasın, gerisi kolay. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta çıkar. Artık Sultan ikinci. Abdülhamid'dir. O gün Topkapı'da, binlerce kişinin önünde kılıç kuşanırken yüzünde ne sevinç ne korku vardır.
Sadece sessiz bir kararlılık. Rusya, Osmanlı'ya karşı harekete geçmişti. Balkanlar kaynamaktadır. Devletin her köşesi karanlık bir fısıltı gibidir. İkinci, Abdülhamid hemen işe koyulur. İlk icraatı, Kanuni Esasi. bin sekiz yüz yetmiş altı Aralık ayında Osmanlı'nın ilk anayasası ilan edilir. Avrupa başkentlerinde bu haber heyecanla karşılanır. Yeni bir çağ başlıyor, dedi. Fakat Sultan iyi bilir, bu anayasa, kalın bir duman perdesidir. Onun asıl amacı, dış baskıyı hafifletmek ve devleti nefes aldırmaktır. Ardından doksan üç Harbi patlak verir. bin sekiz yüz yetmiş yedi ila bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, Osmanlı ordusu yenilir, Balkanlarda köyler yanar. On binlerce göçmen İstanbul'a akar. Padişah, Dolmabahçe'nin penceresinden yanan Edirne yönüne bakar. Yaveri Mahmud Celaleddin sorar, hünkârım, savaş bitecek mi? Abdülhamid başını kaldırmadan yanıtlar, savaş bittiğinde devletin kaç parçası kalacak, onu merak ediyorum. Bu savaş, onun için bir kırılma olur. Meclisi dağıtır, anayasayı askıya alır. Böylece, istibdat devri başlar. Ama bu istibdat, sanıldığı gibi sadece baskı değildir, aynı zamanda modernleşmenin en hızlı dönemi olacaktır. Demiryolları inşa edilir, Hicaz, Anadolu, Rumeli hattı. Eğitim reformu başlar, rüştiyeler, idadiler, sanayi mektepleri açılır. Tıbbiye'den mühendis mektebine kadar yüzlerce okul kurulur. Halk arasında şöyle denir, Abdülhamid korkutur ama öğretir. Yıldız Sarayı, artık sadece bir saray değil, bir sinir ağıdır. Telgraf hatlarıyla imparatorluğun dört yanından bilgi akar. Padişah, gelen her raporu kendi eliyle okur, notlar alır. Bir gün Mabeyinci'ye der ki, ben padişah değilim, posta memuruyum. Bu söz, onun yönetim tarzının özüdür. Her şeyi bilmek, her şeyi kontrol etmek. Ama bilgi, beraberinde korkuyu da getirir. Yıldız'da bir gölge dolaşır, hafiyeli. Binlerce ajan, her şehirde, her mecliste sultan adına bilgi toplar. Kimi dostlukla, kimi tehdit ile. Böylece Abdülhamid, imparatorluğun nabzını doğrudan hisseder. Ama halk arasında yeni bir kelime yayılır, jurnal. Saray, her şeyden haberdar bir labirenttir artık. Kimse kime güveneceğini bilemez. Yine de devlet ayakta kalır. Avrupa güçleri birbirine düşerken, Osmanlı dengede durur. Bu, Abdülhamid'in en büyük ustalığıdır, denge siyaseti. Bir yanda İngiltere, diğer yanda Almanya. Sultan, İngilizlere güvenmez ama onlarla konuşur. Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm'e yaklaşır, demiryolu projeleri, silah anlaşmaları yapılır. Berlin'den İstanbul'a uzanan hattın her kilometresi bir satranç hamlesidir. Onlar haritaları cetvelle çiziyordu, o ise haritaların arasındaki boşlukta oynuyordu. Bu dönemde Abdülhamid'in aklına yeni bir fikir düşer, İslam Birliği, Panislamizm. Batı, Osmanlı'yı Türk İmparatorluğu olarak görürken, o, Müslümanların halifesi kimliğini öne çıkarır. Afrika'dan Hindistan'a kadar milyonlarca Müslüman için tek bir merkez olur, İstanbul.
İngilizlerin uykusunu kaçıran, Fransızların gizlice korktuğu şey işte budur. Ama içerideki muhalefet artar. Jön Türkler Avrupa'da örgütlenir. Gazetelerde ona Kızıl Sultan derler. Abdülhamid bir akşam mektup okur, gözlüğünü çıkarır, fısıldar, onlar beni anlamıyor. Devleti kurtarmak için devletten korkmaları gerekiyordu. Bu söz, hem trajik hem derin bir gerçektir. Sarayda geceler uzar. Padişah her gece dua eder, Kur'an okur, telgraf raporlarını inceler. Kendini yalnız hisseder. Yaverlerinden biri der ki, hünkârım, siz hiç gülmüyorsunuz, gülmek. Devlet işi bitince güleriz evladım. Bu cümle, Yıldız Sarayı'nın duvarlarında yankılanır. Yıldız Sarayı artık bir beyin gibidir. Her gün yüzlerce telgraf gelir. Yemen'den, Mısır'dan, Paris'ten, Hindistan'dan. Her biri farklı bir dünyadan ama hepsi tek bir zihne akmaktadır. Abdülhamid'in zihnine, bu yıllarda Avrupa sahnesinde yeni bir oyun kurulmaktadır. İngiltere, Fransa ve Rusya, Osmanlı topraklarını paylaşma planları yapmaktadır. Her biri diğerine karşı sultanı kendi tarafına çekmeye çalışır. Abdülhamid ise hepsine aynı cevabı verir, bekleyin. Bu tek kelime, onun diplomatik ustalığının özüdür. Zamanı uzatır, kararlara direnmez ama hiçbir taviz de vermez. Oyun kurucular arasında bir oyun bozan gibi görünür. Fakat perde arkasında tüm ipleri elinde tutan odur. Bir Alman mühendisin Hicaz Demiryolu projesinde kapısını çalması da bu dönemde olur. Bu hat Mekke'ye kadar uzanacak, hünkâr. Kutsal toprakları İstanbul'a bağlayacak. Abdülhamid gözlüğünü düzeltir, gülümser. Bu sadece ray değil evladım, bu ümmetin damarlarıdır. Hicaz Demiryolu, onun siyasi manifestosudur. Toprak kaybeden bir imparatorluğun, inançla ördüğü yeni bir ağ. Böylece sultan, hasta adam denilen devlete yeni bir dolaşım sistemi kazandırır. Ama bu parlak fikirler, içerideki huzursuzluğu dindirmez. Jön Türkler, Avrupa'da yayılan gizli derneklerle örgütlenmektedir. Gazeteler Abdülhamid'i hedef alır, zalim, korkak, geri kafalı. Bu kelimeler, Yıldız Sarayı'nda yankılanırken sultan sadece susar. Bir gece yaverine der ki, onlar beni tarihe kötü yazacaklar. Ama tarih onları hatırlamayacak. Abdülhamid'in en güçlü silahı kalem değil, zamandır. Sabırla bekler, rakiplerini kendi korkularında boğar. Fakat bu sessizlik, giderek bir yalnızlığa dönüşür. O dönemde Ermeni komitacıları, Anadolu'da isyanlar çıkarmaya başlar. Avrupa gazeteleri hemen devreye girer, Türkler katliam yapıyor. Sultan şaşırmaz. Her imparatorlukta iki düşman vardır. Dışarıdaki kurtlar ve içerideki açgözler. Bu dönemde bir mektup gelir. Gönderen, Theodor Herzl. Konu, Filistin'de Yahudi devleti kurmak. Herzl büyük bir teklif sunar, bütün Osmanlı borçlarını ödeyelim, karşılığında Filistin'de yerleşim hakkı verin.
Sultan kısa bir yanıt gönderir, benim cesedimi parça parça etmeden o toprakları kimseye veremezsiniz. Bu cümle, dünya tarihine geçer. Zihinlerin savaşı artık inançla da ilgilidir. Abdülhamid, sadece toprak değil, ümmet bilincini korumaya çalışmaktadır. Ama aynı dönemde sarayda karanlık bir haber dolaşır, sultana suikast planı. bin sekiz yüz doksan yedi yılı. Yıldız Camii'nin çıkışında, Cuma selamlığında bir patlama olur. Bir saniye farkla kurtulur. Patlayan bomba bir araba dolusudur, saatli düzenekle hazırlanmıştır. Abdülhamid arabasına biner, kimseye bakmaz. Sadece şu söz duyulur, ölüm bile randevuyla gelmeli. O günden sonra Yıldız Sarayı'nın sessizliği daha da derinleşir. Zaman geçtikçe Abdülhamid'in gölgesi büyür, kendisi küçülür. Yıldız Sarayı bir kale gibidir artık, İmparatorluk yavaş yavaş küçülürken, sultanın dünyası da duvarlar arasında daralıyor. Padişah artık geceleri uyuyamaz, haritalarla, telgraflarla, raporlarla baş başadır. Kandil ışığında oturur, raporları tek tek okur. Bir notta yazan tek cümle dikkatini çeker, Selanik'te genç subaylar gizlice toplanıyor. Bu gençler, İttihat ve Terakki adını alacak, Abdülhamid'in kaderini değiştirecektir. Yıldız'da zaman farklı akar. Her sabah saray bandosu çalar, kuşlar salınır, saatler ayarlanır. Ama dışarıda, dünya değişmektedir. Telefonlar, fabrikalar, yeni ideolojiler. Osmanlı ise hala denge üstünde yürüyen bir cambaz gibidir. Abdülhamid tüm yenilikleri dikkatle izler. Fotoğrafçılığı sever, yüzlerce kare çektirir. Bütün valilere emir gönderir, vilayetlerinizi fotoğraflatın, bana gönderin. Bugün Osmanlı'nın en geniş görsel arşivi, onun bu merakından kalmıştır. Fakat bu merakın arkasında başka bir neden vardır: görmek. Her şeyi görmek, her yerden haberdar olmak. Bu takıntı zamanla bir korkuya dönüşür. Bir gece yaveri sorar, hünkârım, siz hiç korkar mısınız? Sultan sessizce cevap verir, yalnız kalan herkes korkar evladım. Bu yıllarda, onun adı artık Avrupa'da bir efsaneye dönüşmüştür. Kimi ona, deha, kimi tiran der. Ama herkes bir konuda hemfikirdir. Hiçbir lider onun kadar uzun süre tahtta kalmamıştır. Ancak içerideki genç subaylar artık beklemek istemez. bin dokuz yüz sekiz yazında Makedonya'da kıvılcım çakar, ikinci Meşrutiyet ilan edilir. Halk sokaklarda sevinçle bağırır. Özgürlük, hürriyet, meclis. Yıldız Sarayı sessizdir. Abdülhamid, telgrafı okur, başını kaldırır, demek ki zamanı geldi. Birkaç ay sonra otuz bir Mart vakası patlak verir. İsyan, kan, karmaşa. İttihatçılar Selanik'ten hareket ordusuyla İstanbul'a yürür. Yıldız'ın bahçesine top sesleri yaklaşır. Sarayın kapısı çalınır. Komutan Mahmud Şevket Paşa içeri girer. Padişahım, meclis sizi halletti. Abdülhamid sessiz kalır, sonra gülümser, millet iradesi öyleyse, boynum kıldan incedir. Bu cümleyle Osmanlı tarihinin en uzun hüküm süren sultanı, tahtından iner. Saray sessizdir. Yalnızca bir köşede duran Kur'an'dan yankılanan ses duyulur, her şey fanidir.
Abdülhamid, Selanik'e sürgüne gönderilir. Bir zamanlar imparatorluk haritalarını parmaklarıyla çizen adam, şimdi küçük bir köşkte, pencere kenarında oturur. Kuşlara yem verir, marangoz tezgahında küçük oyuncaklar yapar. Bir zamanlar milyonların kaderini yöneten adam, şimdi kendi sessizliğini yönetiyordu. Ona, Yıldızdaki Sultan, derlerdi. Şimdi, Selanikli misafir. Yalnız ama kırgın değildi. Günlüklerine şöyle yazar: Allah, devletimi korusun. Ben sadece vazifemi yaptım. Bir gün genç bir subay onu ziyaret eder. Hünkârım, sizin devriniz bitti. Abdülhamid sakin bir tebessümle cevap verir. Evlat, devirler biter ama devlet bitmemeli. Birkaç yıl sonra Balkan Savaşları patlak verir. Osmanlı toprakları bir kez daha dağılır. O, uzak köşesinde, haberleri sessizce dinler. Bir gün gözleri dolar, şu cümleyi fısıldar: ben devleti zorlukla tutmuştum, şimdi rüzgarla dağılıyor. bin dokuz yüz on sekizde hayata gözlerini yumar. Cenazesi sade olur. Ne top atışı, ne tören. Ama İstanbul halkı onu uğurlarken, binlerce kişi dua eder, Allah rahmet eylesin, sultanımız iyi bir adamdı. Bazı hükümdarlar savaşla, bazıları zaferle hatırlanır. Abdülhamid, sessiz bir savaşın sultanıydı. Düşmanını kalemle, dostunu sabırla yenen bir zeka. Tarihin aynasında, hala bir gölge dolaşıyor, gölgedeki sultan. Tarih, yalnızca zaferleri değil, karanlıkta kalan direnişleri de yazar. Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ın hikayesi, bir devrin çöküşü kadar bir aklın direnişidir. O, yıkılmakta olan bir imparatorluğun en zor yıllarında, devleti ayakta tutmak için tahtta tek başına duran son büyük sultandı. Bir yandan içteki isyanlar, dışta Avrupa'nın sinsi planları. Diğer yanda modernleşmeye, eğitime, bilime ve iletişime verdiği büyük önem. Telgraf hatlarıyla Osmanlı topraklarını birbirine bağladı. Demiryollarıyla Anadolu'yu nefes alır hale getirdi. Yabancı borç batağındaki bir devleti, zekası ve diplomatik manevralarıyla otuz üç yıl ayakta tuttu. Ama belki de en çok, denge kelimesiyle tanımlanmalıydı Abdülhamid. Batı'yı tanıdı ama taklit etmedi. Doğu'yu sevdi ama geçmişe hapsolmadı. O, Osmanlı'nın son stratejistiydi. bin dokuz yüz dokuzda tahttan indirildiğinde, bir dönemin kapısı kapanıyordu. Lakin tarih, kimi liderleri tahttan indirir ama kalplerden silemez. Yıllar geçti, imparatorluk çöktü, dünya değişti. Fakat Abdülhamid Han'ın adı hala tartışılır, hala konuşulur. Çünkü o, yalnızca bir padişah değil, bir vizyondu. Bir çağın son nöbetçisiydi o ve bazen, nöbet tutmak, kazanmak kadar değerlidir. Sultan ikinci. Abdülhamid Han, devletin son büyük aklı. Daha fazla belgesel ve büyük portreler için kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayın.